Yar göğsüne başlamadan.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Günaydın. Yeni bir meraya geldik. Bakalım balık var mı? Sabah saat altı buçuk. Doğası güzel. Şöyle suyun rengi turkuaz arkadaşlar. Orçun Paşam daha yeni uyandı.
Batırmışlar bunları ya yine. Yeni temizledik ya.
Arkadaşlar ee, işte gelenler şunları bırakmasalar olacaklar. Evden getiriyorlar. Ama götürmüyorlar işte. Biz bunları biraz sonra toplayacağız. Orçun uyandın mı?
Afyon patladı mı Orçun?
Üstümüz orman. Arkadaşlar oltalarımızı atalım. Görüşmek üzere.
Şu cüzdan uzunları var. Onlardan ayarla.
Arkadaşlar kendimizi bir Nescafe yaptık. Av yerimize şöyle oltalarımızı attık. Bekliyoruz artık. Nescafe'mizi içelim dedik. Aracımız dibimizde. Daha önce buraya ateş yakılmış. Güzel bir böyle taşlarla çevrilmiş. Orçun Paşam ateşi yaktı. Arkadaşlar mekan çok güzel. Gezelim. Şöyle zaten şu yoldan geliyoruz.
Ben içeyim de geliyor. Aha bastı bastı Adnan. Çek çek canlı yayın. Bak beyaza dedim ya vuracak diye.
Arkadaşlar şu anda yayındayken güzel bir vuruş aldık.
Al al Orçun aldı.
Arkası gelecek mi bakalım.
Aldı aldı aldı. Hadi bakalım rastgele.
Orçun'a doğru gidiyorum şu anda.
<laughs> Adnan sana ne dedim? Hangi olta dedim? <laughs> Beyaz dedim değil mi?
<laughs>
<laughs> Geliyor geliyor.
Geliyor mu Orçun?
Geliyor, sağa doğru gidiyor.
Gidiyor.
Tamam, ben de şey yapacağım zaten, şöyle yaklaşacağım. Balığa doğru. Önce şöyle bir Orçun'un keyfini bir çekelim bir. Arkadaşlar balık sağladı şu anda. Harika bir... Oo, çok güzel. Çok güzel.
Kimdi lan o?
Orçun.
Ulan dur dur.
Çok güzel. Çok güzel. Arkadaşlar şunun aksiyonu yeter, tamam mı? Tabii Orçun biraz zorlandı herhalde kaldırmakta. Çok güzel bir somon.
Orçun. Yanaş.
Hiç acele etme, acele etme, acele etme.
Acele etme.
Acele etme kuzum. Ben sana göre hareket edeceğim.
Arkadaşlar balığımızı aldık. Arkadaşlar canlı yayında balığı vur, vuruş aldık.
Hı? Ferdi nerede?
<laughs>
Ferdi nerede?
Çok güzel.
Ferdi nerede?
Şuna bak, harika bir şey.
Çağırın bunu. Ferdi'yi get Ferdi'yi getirin bana diyor.
Ferdi'yi çağırın beni Ferdi. Ferdi
<laughs>
<laughs> Oo.
abi.
Ferdi'yi getirin bana da.
Arkadaşlar harika.
Dur yavrum dur.
Bir kilo rahat var.
Var var, çok rahat var.
Çok güzel olmuş.
Orçun tut kuzum. Tut. E, kanca çıkmadan elinden. Heh, şöyle.
Şöyle yaklaştıralım hem canlı yayındayken. Hadi bakalım rastgele Orçun'um. Sefam rastgele.
Başarılar Orçuncum. Ba- e, ilk nasip bu başlangıçta şey fragmanı seyrediyorsunuz şu anda.
Evet evet şu anda sadece reklamlardayız arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle kayalım. Balıkçı arkadaşlarımız. Merhaba tekrar.
Merhaba.
Tam böyle kahvaltımızı hazırladık. Kahvaltı yapacağız. Biraz önce balığımızı aldık. Keyfimiz yerinde. Orçun, acıktın galiba. Sefam afiyet olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim. Or Orçun'un kahvaltı saati.
Evet.
Geçirmemek lazım. Yoksa akşama kadar aç kalırız Adnan.
Aynen, aynen. Arkadaşlar doğanın, suyun güzelliği harika. Turkuaz renginde bir renk. Çay sobasında çayımız da var. Arkadaşlar merhaba. Avımızın devamını yeni bir merada devam ettireceğiz.
Ha?
Güzel bir yer.
Ben düşmedi mi?
Şöyle ortamı gösterelim. Burası köyün içinde bir baraj. Ufak gölet. Şurada köy evleri var. Şurada balıkçı gençler var. Şurada yetmiş metre önümüzde alabalık havuzları var.
Şurada yine köyümüzün gençlerinden balıkçı kardeşimiz burada. Kardeşim rastgele.
Sağ olasın abi, Allah razı olsun.
İki olta atmış işte, herkes rızkını bekler.
Yenge var ya.
Orçun açalım.
Bakıver olsun. Şey yap.
Arkadaşlar biraz sonra görüşmek üzere.
Biz zaten oynadık mı çekeriz.
İyi akşamlar arkadaşlar. Avımızı burada sonlandırıyoruz. Orçun Paşam oltalarını topluyor. Sefa arkadaşım, bugün gezdik. İki baraj gezdik. Hem bir yer yer öğrendik.
Hazırlık güzel bir şey yaptık. Yeni yerler öğrendik.
Evet.
Keşfimizi yaptık.
Aynen. Aynen.
İnşallah evimize sağ salim döneriz.
İnşallah, inşallah. Burada bu köyden arkadaşımız Sadık kardeşimiz var. Sadık kardeşim sana da rastgele diyelim. Tanıştığımıza memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Tanıştığım.
Güzel bir köy, güzel bir baraj burası, gölet.
Evet.
İnşallah geleceğiz buraya.
İnşallah beklerim her zaman.
Yavra bak daha çok şurada.
Şöyle arkadaşlar etrafta göstereyim. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Kanalımızın ismi Horoz Carp Team. Beğeni ve yorum yapalım.
Arkadaşlar yeni yerler, yeni mekanlar öğreneceksiniz. Horoz Carp Team'i seyredeceksiniz.
Aynen, aynen. Arkadaşlar abone olalım ki sizlere böyle değişik yerler göstereceğiz. Gezeceğiz. Şu köyün içinde şöyle güzel bir yer burası. Arkadaşlar rastgele. Orada da arkadaşlarımız var. Onlar da balık avlıyorlar. İyi günler arkadaşlar.